Günaydın herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün dört Aralık Pazar, saatlerimiz şu an tam olarak bir. Ne yapacağız ne edeceğiz çok bilmiyorum ama günün akışında artık karar veririz diye düşünüyorum. Sürekli video istiyorsunuz benden ve çekemeyince çok kötü hissediyorum ama şu sıralar biraz daha TikTok'ta aktifim. TikTok ve Instagram'da. Beni oralardan takip ederseniz en azından irtibatımız kopmaz. Şimdi bir sosisli kaşarlı tost yedim. Kardeşim yapmıştı. Gerçekten bu yılda bir denk gelinecek bir şey. Böyle hafif doydum. Dünden beri canım kahve içmek istiyor ama üşeniyorum. Ve üşendiğim şey alt tarafı su kaynatmak. Ama üşeniyorum. Bir kahve içeyim diyorum. Siri sana demiyorum. <laughs> Sonra sanırım bu hafta bir quizim var. Ama günü belirsiz bir quiz, pop quiz. Ona çalışmam gerekiyor. Bu arada track iki oldum. Dün ehliyet sınavına girdim. O kadar korkuyordum ki ehliyet sınavından. E, TikTok'ta zaten paylaştım. Oradan takip edenler az çok görmüştür. Ve benim bu işte ehliyet sınavı mesela yazın başından beri vardı. Ama işte o zamanlar böyle sürekli erteliyorduk falan filan. En son dedim hani artık olsun. Dün işte gittim belgemi aldım, sınava girdim. Geçen hafta metrobüste falan böyle çıkmış soruları falan çözüyordum ve sürekli kalıyordum böyle altmış iki işte altmış sekize falan. Böyle nadir bir iki tanesinden geçiyordum. Dedim ben kesin kalacağım. Sonra sınava girdim. Bu arada sınavın ilk on beş sorusunu falan böyle hiç emin olmadan işaretledim. Sonra elli soruyu bitirdim. Ondan sonra başa döndüm, tekrar okudum, ettim. Böyle üç dört sorumu falan cevabını değiştirdim. Sonra işte sınavdan çıktım. Annemin yanında bir tane çocuk oturmuş böyle, ikisi de bekliyor falan. Polis memuru da hadi gir bakalım falan filan diyor böyle. Ekranı tıklarken bile diyorum ki hani umutlu olmayın belki geçemeyeceğim falan. Çünkü gerçekten zorlandım sınavda. Bir baktım böyle ekranda yeşil bir şey yanıyor ama hani notumu hala göremedim ben. Polis memuru dedi geçmişsin. Sonra bir baktım yetmiş altı ile geçmişim. Çok mutlu oldum. Yani gerçekten dün aşırı mutlu oldum. O annemin yanında oturan çocuk kalmış mesela. Ondan önceki çocuk da kalmış işte. Hepsi çok zor falan filan demiş. Sınavları zorlaştırdılar mı yoksa eskiden de böyle miydi bilmiyorum ama bence gerçekten hani çalış... Ya az buçuk bile olsa çalışılması gereken sınavlar. Çünkü evet işte trafik adabı falan olan kısımlar kolay. Yani onu herkes yapar. Okuyup anlayan herkes yapar ama hemlik manevrası mı, işte rentek bir şeyi mi, ondan sonra şok, koma falan, hani bunları az buçuk bence biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü bunlardan çok soru çıkıyor. Bu şey oluyor ya, arabada gösterge kısmı, göstergede yanan ışıklar falan, hani durumları falan. Onlara da bir bence bakın çünkü ya gireceklere söylüyorum. Çünkü onlardan da bende iki üç soru falan vardı. Okeydi, geçtim sonuç olarak, mutluyum. Şimdi sürücü kısmı geliyor. Ee, bir tanıdığımız bana eğitim verecek. O yüzden e, video çekmeye çalışıyorum. <laughs> Saat geç ama ben hala ayılamadım. Biraz daha video video izlerim. Kedilere mama, meme. <laughs> Kedilere mama vermeye çıkarız birlikte. Sonra da derse başlarız büyük ihtimalle.
Kahvemi yaptım geldim. Canım annemlerle kahvaltı yapmak istemedi. O yüzden sadece kahve içeceğim. Normalde yapmaya çok üşendiğim bir şey yapacağım. Yatağımı toplayacağım.
Hiç hiç.
Ne oldu?
Ay.
Ne oldu?
Vallahi yani yaşlanmış ama baktığın zaman
Oy, küçük küçük küçük.
tamam bak.
Güzelliğini yerim.
Tamam canım, baktığın zaman
Annem telefonla konuşuyor.
yolda görsem tanımam.
Şimdi e, Minna'nın kumunu da temizleyeceğim.
Ondan sonra ama onu gördüğün gördüğün an anlıyorsun şahit oldu.
Onu da atarım çöpe. Annem sussa keşke. Arkadaşlar şu mamayı ayın on beşinde aldım. Bugün ayın dördü. Yani on dokuz gün oldu ve mama bu kadar kaldı. Babam beni öldürecek. Çıkıyorum. beş litrelik su. Ay hiç taşıyamıyorum. Minna'nın pisliği ve mama. Bir de tüylüyle burada karşılaştık. O evin kapısındakini yiyor. Oraya koydum birazcık. Şimdi ilk durağımız çöp ve site dışındaki kulübenin yanı. Bizim Pamuk da geliyor. Pamuk sen gireceksin ama sen korkacaksın. Gel sen eve çıkarayım, geç. Tüylüden korkuyor çünkü tüylü birazcık saldırgan bir kedi. Buraya da işemişler. İnşallah görmezler. Kimse görmez inşallah. Pamuğu sokamadık. <laughs> Onun yüzünden Mina kaçırıyorduk. Burada beyazla karşılaştık. Buna hiçbir zaman isim takmadım. Hepsine taktım, neden bilmiyorum. Şimdi bunu besleyeceğiz. Fasulye. Hadi ben gidiyorum. Dün çok aşırı mama koyduğum için kaplara bugün mamalar bitmemişti. Biraz yenmişti. Sadece site dışındaki mama bitmişti. Orada da çok kedi var. Oraya fazla koydum. Mama arttı. Şimdi bunu keseceğim. Bunu da nereye koyacağım?
Arkaya koyacağım. O kulübenin oraya ama hiç mama koymadım. Çünkü kabımı almışlar. Ke- kedi mi köpek mi taşıdı bilmiyorum ama kabı da bulamadım, mama da bulamadım. O yüzden oraya şimdi şu bidondan keseceğim. Bidonu kesiyorum. Ağaca bağlıyorum. Şimdi zaten yapacağım, görürsünüz. Roman bir evladım var. Oyna. <laughs> Salla. Pişt. Bunu da buraya koydum. Böyle bağlanıyor işte yani. Ben böyle bağlıyorum. Şu zamana kadar bir şey olmadı inşallah. Çok rüzgarda da bir şey olmaz. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi ıslanıyor. Hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Bu videoda amacından saptı. Kedi bakım videosu gibi oldu ama ne zamandır zaten göstermek istiyordum. Çünkü ben yani bir seneden fazladır her gün aralıksız her gün mama çıkarıyorum dışarıya. Bunu bir sorumluluk haline getirdim. Bunu hani hepimiz yapabiliriz. Belki her gün olmaz ama haftada bir. Yani şu an bir monta bin lira veriyoruz. Mama beş yüz lira hani. Yapılabilir, anladınız mı? Gösterdim. Ben bu şekilde yapıyorum. Tavsiyesi olanları da bekliyorum. Mesela ilk zamanlar o tarz kaplara koyduğum için mamalarım ıslanıyordu. Okula giderken bahçeli evlerde böyle bir teknik gördüm hani. Su şişesiyle yapıyorlardı, koyuyorlardı. Ee, ve baktım mamalar ıslanmamış, hala sağlam. Ben de öyle yapmaya başladım. Ben de hani dışarıdan gördüm. O yüzden hani siz de benden görürsünüz. Bir kişi bile olsa faydadır yani diye düşündüm. Annemler çıktı, şimdi yemek yiyeceğim. Onlar dışarıda mangal yapacaklar. Ben gitmek istemedim. O yüzden şimdi evdeki yemeklerden yiyeceğim. Şöyle bir mercimek çorbam var. Bir de böyle küçük <laughs> ağaççıklar var.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem.
Şimdi tekrar mutfağa geldim. Saatler bayağı geçti bu arada. Ben hafif acıktım. Bilmiyorum neden öyle oldu. Ay topçuk mu yapsam ya? Ama topçuk da çok uğraştırıyor be. Neyse topçuğu sonra yaparım. <laughs> Topçuk da şey, Ülker neydi bu? Ülker bisküvileri oluyor ya kakaolu. Onu, ay muz da var. Topçuk yapacağım. Çünkü çok güzel oluyor. İnanılmaz güzel oluyor. Normalde şimdi Cici Bebe ile işte kilo alma tarifi var ya, biliyorsunuzdur çoğunuz. Onu yapacaktım da muz var, süt var, e, Ülker de varsa o zaman bu benim e, Melisa'dan görmüştüm, lisedeki <laughs> arkadaşım ve hala bayılarak yapıyorum. Şimdi size de göstereyim. Böyle nasıl oluyor biliyor musunuz? Buna neyi benzetebilirim ki? Böyle bildiğiniz yuvarlak, kakaolu, muzlu, sütlü, çok güzel, tatlı oluyor yani. Böyle üzerine Hindistan cevizi falan da şey yapabilirsiniz. Malzemeler: Ülker çikolatalı, Ülker kakaolu bisküvi, muz. Bu zorunlu değil bu arada. Yani olabilir, olmayabilir. Ama çok güzel oluyor muzla. Bir de süt. Şimdi ilk önce bu e, bisküvileri ezeceğiz. O yüzden böyle bir kap ya da işte buzdolabı poşet de olabilir ama poşet patlıyor. Haberiniz olsun. O yüzden kapta yaparsanız daha iyi olur. Şöyle geniş bir kap aldım. Bu arada annem burayı böyle kırmızılarla dizdiği için mutfakta <laughs> yer kalmadı. Size de böyle ileriye alamıyorum. Çok da iyi bir çekim olmuyor, farkındayım ama şimdi yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ya da şuraya geçelim ya. Evet. Buraya geçelim. Tamam. Burası daha iyi. Şimdi biz böyle değildi ama. Neyse. Siz böyle yarım paketle falan deneyebilirsiniz. Hani severseniz devamını yaparsınız. Bunu böyle parçalayacağım.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the Sky is gray. What would happen if I took a chance?
Şimdi normalde ben bu tarifi asla böyle yapmıyordum. Çok farklı. Böyle bildiğiniz el usulü her şeyi karıştırıyordum. Ama ürünler çok fazla olduğu için işte bisküvi falan blenderla yapmak daha mantıklı geldi. Böyle toz haline aldı bu. Bunun içinde muzu da blenderladım. Hazır blender <laughs> kirlenmişken dedim bunu da yapayım. Muz kaptan çok iyi çıkmaz diye birazcık da süt ekledim. Hani bunun içine ekleyeceğim sütü bunu ekledim direkt. Ve önceden hiç yapmadığım bir şekilde ama aynı tarifi yapmış oldum. Yani olmasını istediğim kıvam tamamen hani top haline gelebilen bir şey. Bu arada tam karıştırmadan çok süt eklemeyin. O zaman vıcık vıcık oluyor, elinize yapışıyor ve kıvam almıyor.
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I got.
Şimdi bunun kıvamı böyle bir şey oldu. Ama benimki bir tık çok az e, cıvık oldu. E, blenderla yapınca <laughs> böyle oldu. Siz biraz hani yoğurup sonra süt ekleyin. Yoğurup sonra süt ekleyin. Öyle kıvamını daha iyi yaparsınız ama bir sıkıntı yok. Sadece ellerime yapışıyor. Tadı aynı. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Onun için de güzel bir kocaman bir tabak almam gerekiyor. Bayağı da bir çıktı. Bir de ben büyük büyük yaptım. Siz daha küçük yapabilirsiniz. Yani çok yoğun bir tadı yok. Birazcık hani yavan aslında ama çikolata sosuna bandırabilirsiniz. Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Size kalmış. Bunu şimdi gömeceğim. Bunu da dolaba kaldıracağım. Bitmedi mi hala? Hala bitmedi mi uyku? Bitmedi mi uyku? Evet, saatlerimiz şu anda yirmi iki kırk bir. Yani sen bu saate kadar ne yaptın diye sorarlar insana. Hiçbir şey efendim. Gerçi videonun çoğunu editledim. O bir başarı benim için. Ama ödevlerimi yine son dakikaya bıraktım. Şu pekteki ödevimi bitirdim. İki sayfaydı ama bayağı <laughs> zamanımı aldı. Şimdi bir writing ödevim varmış. Hemen onu halledeceğim. Ve yazma ödevimi de bitirmiş bulunmaktayım. Şarjım çok yok. Bir de plaklarımı taktım. Birazcık peltek konuşacağım ama kusura bakmayın. Böyle genelde her akşam yapmaya çalıştığım bir gece rutini oluşturdum kendime. Birazcık ondan bahsedeyim. Bir de yapayım istedim. Dişlerimi fırçaladım. Plaklarımı taktım. Plaklarımı her gece takmıyorum. Bunu da çok soran oluyor. Benim diş teli çıkalı bayağı oldu yani. İlk zamanlar aslında düzenli takmam gerekiyordu. Ben ilk zamanlar düzenli takmadım. Takıp çıkardım hep. Ee, şimdi de alt diş tellerimdeki plaklarım kırıldı. Onlarda retainer var diye birazcık ona güveniyorum. Üsttekilerde de böyle hafif açılma olduğunda ya da yamulma olduğunu düşündüğümde plağı takıyorum bir gün, sonra çıkarıyorum. Sonra bir daha yamulduğunda <laughs> bir daha takıyorum falan, o şekilde. Neyse, şimdi cilt bakımına başlayalım. Cildimde çok sivilce çıkıyor. Nedenini asla çözemedim. Artık cildiyeciye gitmem lazım. Çünkü aldığım, yani fazla tavsiye edilen ürünleri almama rağmen e, benim cildime işe yaramıyor. Hep sivilceleniyorum. Mesela örnek bu ürün inanılmaz tavsiye ediliyor diye gittim küçük boyunu aldım deneme amaçlı. Ama ben hiçbir işe yaramadı ve bitti. Şöyle göstereyim. Son kullanımını falan yapacağım sanırım.
Hatta o bile gelmiyor gördüğünüz gibi. Şurası açılmıyor mu ya? Kremi de bununla birlikte geliyor zaten, biliyorsunuzdur belki bu seriyi. Hiçbir işe yaramadı ikisi de bende. Olduğu kadar süreceğim. Şimdiki adım bu serum. Yine bunu da o kadar çok övüyorlardı ki o övgülere dayanamayıp aldım ve bayağı da kullandım yani şu, şurada falan ürün. Ve yine <laughs> hiçbir etkisini görmedim. Tamamen benim cildimle alakalı, cildimden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü hani herkese işe yarayıp bende yaramıyorsa <laughs> ürün değil, benim cildim bozuktur. Şimdi saçlarıma geldik. Saçlarıma da yeni yapmaya başladığım bir şeyden bahsedeceğim, bir şey göstereceğim. Şu yağı aldım L'Oreal'in. Böyle iki pompa sıkıyorum. Bu aslında iki türlü kullanılıyor. Hem kuru hem de ıslak saçta. Ben iki türlü de kullanıyorum. Bu kadar. Benim <laughs> akşam rutinine dair yaptığım şeyler de bu kadardı. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Artık videonun da sonuna geldik. Çünkü birazdan zaten yatacağım. Ve bir günlük vlog olduğu için de bu şekilde bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni hala Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum. Oralarda daha aktifim. Beni oralarda daha çok görebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Çok ama çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.